Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bulut. Bu kanalda erkeklere özel içerikler üretiyorum. Daha önce kanalıma gelmediysen hoş geldin. Geçmiş videolarıma bakarsan belki aradığım birkaç sorunun cevabını bulabilirsin. Bugün size anlatacağım konu vücut kılları. Evet, biraz spesifik bir konu ama maalesef ki konuşmamız gereken bir konu. Artık günümüzde fark etmiyor. Bunun artık bir cinsiyeti yok. Vücut kıllarımızdan rahatsız olduğumuz sürece onlardan uzaklaşmak istiyoruz. Ve bu uzaklaşma sürecinde neler kullanacağız, nasıl kullanacağız? Cevabınız kafanızda yoksa geldim buradayım, hoş geldin. Aslında bununla e, internette biraz araştırma yaptığınızda bu konu hakkında birçok cevap var. Hani neler kullanmalısınız, neler yapmalısınız. Ama bu işi videoya dökmek varken, daha rahat izlemek varken, gözlerinizi yormadan okumaya zaman harcamak istemiyorsanız ben de dedim ki bu videoyu çekeyim. Siz de böylelikle hiç uğraşmadan, ne bileyim şu an belki yemek yiyorsundur, beni izleyerek bunu da öğrenmiş olursun. Bugün size beş tane şeyden bahsedeceğim. Bu beş şeyi kullanarak vücut kıllarınızı nasıl alacağınıza dair bilgi edinmiş olacaksınız. Hem fiyat performans olarak da bahsedeceğim. Hem de kullandıktan sonra uzun vadede size yararını ya da zararını anlatacak şekilde anlatacağım. Şimdi ilk başta en basit olarak bahsedeceğim tabii ki de jiletler. Jiletler hem ulaşması kolay hem de fiyat olarak işte en ucuzundan en pahalısına kadar bulabileceğiniz ürünler. Vücut kıllarınızı alırken bunlarla çok rahat bir şekilde elinize geçtiği herhangi bir permatiği vücudunuzdaki kıllardan geçerek bunu hızlı bir şekilde zaten alabiliyorsunuz. Ama jiletin şöyle bir negatif var. Bir, tahriş konusu. İki, kılın tekrar hızlı uzuyor oluşu. Yanlış anlaşılmasın. Sen oraya jilet vurdun diye, vücudundaki herhangi bir kıla jilet vurdun diye bu hızlı uzamıyor. Hızlı uzama mevzusu sizin genetiğinizle alakalı bir mevzu. Ama tamamen kökten almayan bir çözüm olduğu için tabii ki doğal olarak da hızlı uzama evresine giriyormuş gibi gözüküyor. Ama mantalitede böyle bir şey yok. Bir diğer bahsedeceğim de tahriş konusu. Tahriş konusuna bahsedecek olursak aynı yüz sakallarımızı tıraşımızı olduktan sonra nasıl yüzümüz tahriş oluyorsa cildimiz de aynı mantıkla tahriş oluyor. O yüzden herhangi bir jilete alerjiniz varsa ya da yüzünüzde jilet vurduktan sonra tahriş oluyorsunuz, aynı tarifeyi vücudunuzda da uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Bu süreçte vücut kıllarınızı o permatiklerle alırken biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü hem sonuçta jilet kendinizi kesebilirsiniz, yaralayabilirsiniz. Tahriş mevzusu dediğim gibi bu konulara dikkat ederek bu süreçten geçmeniz gerekiyor. Ama pratik ve hızlı olarak en iyisi jilet. Jilet konusunda şöyle bir e, yanlış bir bilgi var bu arada. Jilet kılları kalınlaştırmaz. Böyle bir e, dava yok. E, çünkü ben yeri geldi bu jiletle de aldım, yeri geldi makineyle de aldım. Herhangi bir problem yaşamadım kıl kalınlaşması durumunda. Kolumda hala bir kalınlaşma yok. İkinci bir seçenek olarak da tüy dökücüler. Bu tüy dökücüler e, aslında spesifikte pratik olarak gözüküyor ama aslında değiller. Çünkü tüy dökücü atıyorum kolunuza uygulayacaksınız, sürüyorsunuz. İşte bir on dakika bekleme süreci var. Yok efendim spatula ile kazıma süreci var, bilmem ne süreci var. O yüzden aslında jilete göre daha yararlıymış gibi gösteriliyor ama bence değiller. Çünkü her ne kadar doğal içerikli olduğu söylense de tüy dökücü de bir kimyasal özünde. Kimyasalı sürekli vücudunuza yedirmiş oluyorsunuz. Diğer bir negatif yönü kokusu. İşte mesela bir zamanlar karınca Yumurtası bilmem nesi, osu busu gibi saçma sapan doğal yollarla üretildiği iddia edilen şeyler vardı. Ve onların ciddi anlamda büyük bir leş kokusu vardı. Bütün evi savan bir kokusu vardı yani. Bunları zamanında <laughs> deneyip gözlemlediğim için söylüyorum. Tüy dökücünün aslında jiletten herhangi bir farkı yok. Sadece jiletin gördüğü işlemi işte oradaki tüyü sürdükten sonra o tüyün köklerini kimyasallar yardımıyla yakarak oradaki tüyü uzaklaştırmanızı sağlıyor. Ama fiyat performans olarak gibi jiletle aynı gibiler. Sonuçta aldığınız o tüy dökücüyü birkaç kere kullanabiliyorsunuz. Ve bu da bu süreçte sizi birkaç kere de hani ekonomik olarak da rahatlatmış oluyor. Ama diğer bir şeye gelince, zararına gelince birinci öncelik kimyasal oluşu. Yine cildinize zarar veriyor oluşu. İkinci öncelik kokusu ve e, üçüncü öncelik de aynı jiletteki gibi kıllarınız hızlı bir şekilde uzuyor. Diğer bir seçenek, üçüncü seçeneğimiz de tıraş makinesi. Hatta bir video önce bunun hakkında bir tane videom var. Fiyat performans bir tıraş makinesi ürünü alarak bunu size gösterdim videoda. Ve gayet de işe yarayan bir tıraş makinesiydi. Şurada bir yerde kartları çıkmıştır. Tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Böylelikle tıraş makinesi, yani vücut için kullanılan tıraş makinesi hakkında bir bilgi sahibi de olabilirsiniz. Vücut için kullanılan tıraş makineleri şöyle bir durumu var. Aslında bence fiyat performans olarak en mantıklısı tıraş makinesi. Çünkü bir kere alıyorsunuz ve ortalama üç yıl boyunca bunu kullanabiliyorsunuz. Jileti sürekli almak zorundasınız ya da tüy dökücüyü sürekli almak zorundasınız. Aynı şekilde ağda, birazdan bahsedeceğim. Ağdayı da sürekli almak zorundasınız. Ama makineyi bir kere alıyorsunuz ve gerektiğinde kullanıyorsunuz. Gerektiğinde kullanıyorsunuz ve iki üç yıl kullanabildiğiniz şekilde, en iyi şekilde ne kadar kullanabilirsiniz? dört yıl. Ben çünkü bundan önceki makinemi dört yıl kullandım ve hiçbir şey olmadı. En uzun vadede kullanabileceğiniz aslında tıraş makineleri bu noktada. Evet, ilk başta ödediğiniz meblağlar biraz yüksek gibi gözüküyor ama yani birkaç kere ağda aldığınızda zaten aynı fiyatı vermiş oluyorsunuz. O yüzden tıraş makineleri bence fiyat performans olarak diğerlerine göre daha mantıklı. İkinci bir yararı aslında jilette gördüğünüz tahrişi ve işte tüy dökücüde gördüğünüz kimyasal tahrişi bunda görmüyorsunuz. Çünkü tahriş etmeme özellikleri var. Bunlara göre üretiliyorlar. Tabii jiletlerde de işte jilette atıyorum sen gidip Venüs falan tarzı büyük markalar alırsan kayganlaştırıcı özellikleri bilmem ne gibi özelliklerde alırsan tabii ki tahriş olmayacaktır. Ama şöyle bir şey var. O dediğim tıraş bıçakları ortalama dört yüz lira. E, alacağım makine, makine minimum şu anda bin beş yüz T L falan. O videoda anlattığım videoda aşağıda link de var. Oradan da bakabilirsin. Yani dört bıçak yerine bir tane makine alıp bu işi kapatabilirsin. Bence en mantıklısı bu gibi geliyor bana. Hem bu makinelerin dediğim gibi tahriş etmeme özellikleri de oluyor ve işte aynı tıraş bıçaklarında kullandığınız gibi köpükle, suyla falan da kullanıp tahrişi azaltıp kayganlaştırma etkisini arttırıp daha rahat da tıraş edebiliyorsunuz. Ben uzun dönemdir tıraş makinesi kullanıyorum ve tıraş makinesi kullanmaktan ciddi anlamda memnunum. O yüzden tıraş makinesi Fiyat, performans ve uzun vadede bence en iyisi. Diğer bir deyişle ağda. Ağdanın güzel etkisi, e, ağdayı kullandıktan sonra kökten koparıp aldığı için tüyleri, tüyler hemen uzamıyor. Kökleri ilk önce uzaması ve derinizin altından tekrar cildinizin üstüne çıkması gerekiyor ki tekrar tüyler görünmeye başlasın. O yüzden ağdanın yararı, siz onu tutup çektiğinizde kökten çıktığı için iki üç hafta, yani sizin genetiğinize bağlı olarak değişerek uzamaya başlıyor. O yüzden ağda kısa vade değil de uzun vadede kullanılma taraftarı olunan bir ürün. Yani ben diyorum ben bir kere yapayım, işte haftaya tekrar tıraş olmakla uğraşmayayım ya da haftada, haftaya tüylerimi görmekle uğraşmayayım gibi bir düşünceniz varsa ağdayı vurduktan sonra kendinize tabii ki iki üç hafta, belki dediğim gibi genetiğinize bağlı dört hafta, duruma göre değişiyor. Ağdanın etkisi uzun vade olarak dönüyor size. Ağdanın negatif yönüne yine aynı şekilde büyük tahriş, çünkü kıl köklerinden doğru çekildiği için doğal olarak da tahriş yüksek oluyor. Ve tabii ki acı hissiyatı, sonuçta bir yapışkan bir şey uyguluyorsunuz ve tüylerinizi çekiyorsunuz. Büyük bir acı hissiyatı. Yani bu noktalarda ben bu acı hissiyatını kaldırırım dört hafta için, üç hafta için değer diyorsanız ağda da kullanılabilecek bir ürün. Ama ben şahsen bir kere kullandım. Yok dedim, <laughs> istemiyorum. Ve birazcık da dediğim gibi jilet ve işte bu tüy dökücülere nazaran biraz daha pahalı ürünler olarak satılıyorlar. Her markada var, işte V T'dir, osudur, busudur, A yüz bir, BİM, her yerde bulabiliyorsunuz bu tarz şeyleri artık zaten. Son olarak da en best olan zaten. Bunu zaten bilmeyen yoktur da yine de videoda bahsetmiş olalım. Lazer epilasyon. Yani lazer epilasyon ilk bakıldığında yüksek maliyetli. Yani değişebiliyor. Bulunduğunuz şehre, kullanılan makineye, işte gittiğiniz o güzellik merkezine göre değişebiliyor. Ama ortalama fiyatları araştırdığımda üç bin liradan işte on beş bin liraya kadar uzanan bir böyle grafiği var. Ve bu süreçlerde yararı nedir? Ve bu süreçlerde evet biraz yüksek meblağ ödemiş oluyorsunuz ama e, tamamen o tüyden, işte kıldan uzaklaşmış oluyorsunuz. Bir daha ne tıraş derdiniz oluyor, tüy çıktı mı, ay bir şey oldu mu derdiniz oluyor. Onlardan tamamen kurtulmuş oluyorsunuz. Bu süreçte o yüzden fiyat performans değil ama en iyi çözüm olarak sunulabilir yani. Dediğim gibi buradaki negatif yönü fiyat performans mevzusunda en düşük olan, yani cebinizde yüksek meblağ paranız varsa yapabileceğiniz bir dönem. İkinci bir negatif yönü de hani kıla direkt lazeri vurdukları gibi oradan bir daha çıkmıyor diye bir şey yok. Bunu seans seans sürekli gitmeniz gerekiyor. Yani ortalama bir, bir buçuk yılda tamamen oradaki kılları yok etmiş oluyorsunuz. Ama hayatınızda gelecek yıllara bir buçuk yıl bence güzel bir takas. Yapılabilecek bir takas. Eğer tabii cebinizi yakmayacağını düşünüyorsanız. Onun diğer haricinde tahrişi yok. Eğer kullanılan makine düzgün bir makine ise cildinizi yakmaz. Eğer kötü bir makine ise yakacaktır ve bu da sizi etkileyecektir. Tabii doğal olarak yanıklarla gezmek zorunda olacaksınız. O yüzden gittiğiniz lazer epilasyoncu o konuda iyi bir yer olduğuna dikkat edin. Evet, genel olarak bu beş tane ürünle, Lazer epilasyon ürün değil aslında ama dört tane ürün ve bir tane lazer epilasyon olarak söylemiş oldum. Bunlarla vücudunuzdaki tüylerinizden rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Eğer anlattıklarımı beğendiyseniz, anlattığım şeyleri bilgilendirici olarak bulduysanız, beni izlediyseniz de teşekkürler. Ek olarak kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videoların devamı için biliyorsunuz ki ben sizin neyi nasıl beğendiğinizi anca o şekilde çözebiliyorum ki devamı gelebiliyor. Ve dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.